Arkadaşlar tekrar merhabalar. İkinci bölümde neler olduğunu çok merak ediyorsunuz biliyorum. Arabayı yükselttik ve şimdi bakalım arabamız neye dönüştü ve nasıl ateş ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamız kırmızı renge döndü ve tepesinden küçük roket atarlar çıktı. Bakın şimdi. Bakın ta gelmeden bunların çoğunu şey yapıp ikili roket atıyor arkadaşlar.
İkili atıyor, ikili.
Oo.
İçeridekileri yükseltiyor.
Evet, evet. Şimdi bakalım içeriye kadar kimler gidebiliyor. Bu da öldü. Bunun da girmemesi lazım. Şu 7000 dolarlı bir yükseltelim. Bu da öldü. Bu sniper'a geçti. Aslında sniper çok iyi mi kötü mü bilemiyorum arkadaşlar. Çünkü sniper tek tek atıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar rebirth'ler görüyorsunuz. 7900'ünüz olursa rebirth'ünüz açılıyor. %100. Ha evet. Şimdi öncelikle rebirth yapabilmeniz için Tycoon'ınızı tamamen bitirmeniz lazım. İçerideki şeyleri. Ondan sonra şimdi bakalım neyimiz kaldı arkadaşlar. İnşa edeceğimiz. Şurada neyimiz var? Bunlar rebirth istiyor arkadaşlar. Şu odada en son bir şeylerimiz vardı. Evet, tavanımız vardı. Bir de burada ışıklar vardı sanırım. Raflarımız var. Dekor. Işıkları da buraya koyalım. Tamam, bu odada bitti sanırım. Şimdi bakalım başka neler açılacak. Aa, evet. Şurada bir kapı var. Kapı koyduk ve üst katımız açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha binada hiçbir şey yok. Çiçek ekiyoruz arkadaşlar biz gördüğünüz gibi. Buraya bir korkuluk koyamadık. Çatı koyalım. Şimdi paramız biraz azaldı arkadaşlar. Şimdi bakın burayı üst katta yapınca artık Rebirth için gerekli gereksinimleri yapmış olacağız. Rafları da koyalım buraya. Klasörler. Arkadaşlar klasörler ne kadar pahalı. 1000 dolara denk geliyor. Her seferinde ne kadar geliyor artık merak ediyorum. 920 dolar falan gelmeye başladı arkadaşlar. Bankamızı büyüttüğümüz için. Buralar gelecek arkadaşlar. Şimdi buraları önce içeriği yapacağız. Sonra buraları muhtemelen yapmamızı isteyecek bizden. Klasörlerimizi koyduk. Dekorumuzu koyalım. Dekor bir çiçek 900 dolar. Evet, şimdi buraya artık korkuluk koymamız lazım. Korkuluk için 4000 dolar istiyor arkadaşlar. İçeride bir şey var mı acaba? İçeride bu katın içinde bir şey geliştirecek miyiz? Merak ediyorum.
Evet, burada gördüğünüz gibi sniper'lı olan arkadaşımız çok tek tek ateş ediyor. Vurabilecek misin? Sniper her zaman iyi değil arkadaşlar. Sniper nişan almak çünkü iş gerektiriyor. Şimdi şuradan içeriye girelim. Bakalım başka yapabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Şu binanın içine girelim. Buradan bir sağa dönelim. Arkaya dönelim. Şuradan bir kapı daha açılmış arkadaşlar. Oraya bir bakalım. Ha yok, burası bizim içeri girdiğimiz merdivenmiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada korkuluğu yapacağız. Evet, korkuluğu alabiliyoruz artık. Korkuluğu aldık. Burada artık bir heykel var. Mandallar mı? Mandal mı? Bankada mandalın ne işi var ya? Buraya bir dekor daha. Sanırım bir çiçek daha alacağız. Evet. Sonra bir mandallar. Bunu nereden çevirmişler acaba ya? Çok merak ettim şimdi. Tamam. Ha, oturma setine mandallar diye çevirmişler ya. Bu oyunların Türkçesini çeviren arkadaşlara hayranım yani. Evet, bunu da alalım. Buraya da bir oturma seti koyalım arkadaşlar. Heh, kapı. Şuraya kapısını da dur şimdi inşa edeceğiz. Bir saniye sonra paramız gelecek. Artık yaklaşık 990 bin dolar geliyor. Buranın bir ışıklarını koyarsak arkadaşlar sanırım bu kat tamamlanmış olacak. Ondan sonra ancak rebirth şeyimiz açılıyor. Ama onu sevmiyorum ben. Yaptığım her şey baştan gidiyor. Aa, aşağıda yeni şeyler açıldı. Halat engeli. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada duvarlar çıktı. Halat engeli çıktı. Halat engeli alalım bakalım. Bir de metal dedektörü çıktı. Burada bir de duvar. Bence duvarları aldık. Tamam. Duvarları inşa ettik. Dış duvarları. Buranın çatısını da kapatacağız arkadaşlar birazdan. Tamam. Şimdi şurada halat engeli vardı. Halat engelini alalım. Aa, çatı pencereleri. Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Çatımızı da kapattık. Şimdi şuradaki bakın içeri girmesinler diye, yavaş girsinler diye buraya bir halat engeli alacağız arkadaşlar. Böylece daha çok ateş edebileceğiz onlara. Bir metal dedektörü. Şu halat engelini bir alalım. Halat engelini bir alalım. Evet, halat engelini alalım. Bakın buraya bir halat engeli aldık. Sadece kapıdan geçmelerini istiyoruz. Buraya bir masa ve bagaj kontrol cihazı koyacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya da bir şey koyduk. Bir asker daha koyduk. Bunu hemen ilk gelişte yükseltelim. Bakın burada metal arama dedektörü ve düğmesi var. Evet. Evet, buraya bir kapı daha koyabiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Buranın çatısını da koyuyoruz. Aha, buraya lazer ışınları koyabiliyoruz arkadaşlar artık.
Bakın kasanın içi de açıldı artık. Lazer ışınları. Evet, lazer ışınlarını alalım. Evet arkadaşlar, buraya değince de birazcık ölecekler artık. Buranın ışıklarını koyalım. Gördüğünüz gibi bankamızı artık epey bir korunaklı hale getirdik. İçerisi bitti. Buraya gene bir oturma ve oturma grubu ve dekor alacağız arkadaşlar. Bu mandalların artık oturma grubu olduğunu anladık arkadaşlar. Bu askerimizi bir yükseltelim mi yoksa oturma gruplarını mı alalım? Tamam. Tamam, bunları da aldık. Buraya bir güvenlik görevlisi. Evet, 3000 dolarlığı alalım. Tamam, bunu yükseltebiliriz sonra paramızı birikince arkadaşlar. Evet, bakın burada yeni yeni alanlar çıktı arkadaşlar. Buraya bir polis daha alabiliyoruz arkadaşlar. Makineli tüfekli alabiliyorsunuz paraya göre. Hayır, burada paramız olmadığı zaman tabii ki bunu yapmıyoruz. Evet, şimdi bunları istediğimiz zaman da yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Makineli tüfekli her zaman daha iyi. Birden fazla ateş ediyor. Bakın Rebirth için birazcık daha azaldı. Acaba şimdi nereye yapmamızı istiyor arkadaşlar? Ha, orada bir kapı kalmış. Onu yapalım arkadaşlar. Tamam, bunu da yaptık. Aa, birisi geliyor. Birisi geliyor. Üstümüzü basmaya birisi geliyor arkadaşlar. Kim geliyor acaba? Aa, dışarıda bir şey daha çıkmış arkadaşlar. Banka tabelası. Tamam, bunu da aldık. Banka. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım burayı bir gezelim. Başka bir şey kaldı mı acaba almamız gereken? Kasanın içini bir geziyoruz. Yok, burada lazerleri yerleştirdik. Aha, birileri geliyor gene. Onların canları gidiyor. Yok arkadaşlar, burada burayı tamamlamışız.
Lazerlere bakalım, gerçekten öldürüyor mu?
Evet. Bakalım nasıl ölüyor. Ölüyor mu bunlar? İçeri girebilecekler mi? Tabancalı 2-3 kişi girdi arkadaşlar gene. Evet arkadaşlar, şu tabancalı polisimizi yükseltelim. Makine tüfekli yapalım arkadaşlar. Tamam, burası güzel oldu.
Başka yükselteceğimiz polis var mı acaba? Evet, şurada bir tane daha var. Tamam, bu da çok güzel. AK-47 oldu. Bir tane daha yükselttik mi? Dürbünlü tüfekli yaptık onu da. Ah ben ah. Dürbünlü tüfekli yapmayacaktım. Makineli tüfekli yapacaktım onu. Nasıl unuttum ben?
İkisini de aynı anda yapabiliyoruz.
Çünkü dürbünlü tüfekli olan tek tek ateş ediyor arkadaşlar. Tek seferde öldürebiliyor ama zor yani. Aa, şurada bir askerimiz daha var. Onu da yükseltelim hemen. Evet, böyle makine tüfekli ateş eden. Sadece iki tane girebildi arkadaşlar. Şu arkadaşımızı da yükseltelim. Evet, 3000 dolar olmasına az kaldı. Bu en son seviyede. Şuradakileri yükseltelim hemen. 2 saniye sonra evet, bankamızın üstünde kapattık. Şuradaki arkadaşlarımız vardı. Şuradaki arkadaşlarımızı yükseltelim. Şu sağdaki arkadaşımızı yükseltelim hemen. Tabancayla ateş ediyor. Evet, makine tüfeğe kavuştu. Böyle çok iyi. Bu da makine tüfek kalsın. Dürbünlü olmasın. Dürbünlü tüfekli olmasın. Çünkü bizim aynı zamanda bir de ha evet, şu arkadaş var. Bakın şu arkadaş, bunu yükseltirsek bu SWAT timi ekibi buradaki arkadaş gibi oluyor. Tak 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 tak. Hemen öldürüyor. Son 2000 dolar ve arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse oyunun çoğunu tamamladık.
Ben kırmızı taraftan gidiyorum.
Evet, bir tane update edeceğimiz kişi kaldı. Bakalım buraları bir gezelim. Burada alacağımız bir şey kalmış mı arkadaşlar? Yok, burada da alacağımız bir şey kalmamış. Buralar içeride. Aa, gelelim. Burası Rebirth istiyor. Gördüğünüz gibi. Acaba üst katta mı bir şey açıldı? Bir de üst kata bir bakalım. Üst kata şu merdivenden çıkacaktık. Resepsiyonun arkasından, resepsiyonun arkasından. Yok, burada bir şey kalmamış arkadaşlar. Burayı da hepsini gezdik. Şu resepsiyonun arkasından bir merdiven çıkıyordu üst kata. Oraya gidelim. Bakalım bakalım burada başka bir şey var mı arkadaşlar? Yeni açılan bir şey var mı? Yok arkadaşlar, buranın çoğunu bitirmişiz.
Parası lazım.
Arkadaşlar evet. 15.000 dolarımız olduğunda Rebirth yapabileceğiz. Şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve doldu. Artık Rebirth yapabiliyoruz. Ama bir dakika.
Şu anda bunu sağlıyoruz. Ama açılmıyor. Acaba neyimiz eksik? Bir şeyimiz eksik. Tycoon'umuzda hala tam olmayan bir şey var. Acaba bu nedir? Nedir bir düşünelim, bir düşünelim, bir düşünelim. Bir saniye, bunu da yükseltelim arkadaşlar bu arada. Para oradan gelene kadar. Şimdi bakalım. En dışarıdan başlayalım arkadaşlar. Şimdi Tycoon'umuzda ne olduğunu bulamadık. Bunu bulabilmek için arkadaşlar bir sonraki bölümde eksik olan şeyi bulabilmek üzere. Görüşmek üzere.